Gelecek sefer su değil kahveyi serperim suratına bilmiş olun.
Özür dilerim efendim.
<laughs> Nerede kaldıydık? <laughs> Ha? Bir iyi rol yapıyor. Vallahi ben bile inanacaktım Amerikalı olduğuna. <laughs> Yusuf Usta bile yuttu numarayı.
Ya ben ona Türkçe konuşuyorum, o bana Fransızca cevap veriyor.
Siyasetçi dediğin artist olmalı. Yalan da olsa halka inandırmalı.
Doğru vallahi.
Değil mi hocam?
Böyle cahillere doğruyu söylesen ne olacak ki? Milletin açlıktan nefesi kokarken süt veriyoruz. Kimse içmiyor.
Hocanın öğretmenleriyle başı dertte Bekir Bey.
Yok ya, hayırdır inşallah hocam. Hadlerini bildirseydin keratalara.
Bildireceğim, bildireceğim. Bu sene okula yeni bir öğretmen tayin oldu. Dikkat et komünist falan deseler de pek aldırmadım. Bir de fıkara bir hali vardı. Ya, acıdım galiba. Meğerse ısıracak köpek dişini göstermezmiş. Moskov piçi. Bugün okulda öğretmenleri isyana teşvik etmez mi?
Değişe bak bre, ee?
E'si o işte. Amerikan sütü çocukların zeka gelişimini engelliyor. <laughs> Hey Allah'ım ya. Ulan anam avradım olsun onu ta hikayeye sürdüreceğim.
Bu bizim millet nankör nankör.
O işi bize bırak hocam. İstersen ta Sibirya'ya süreriz.
Vallahi iyi olur. Nasıl? Olacak?
Hocam işte ben buna sayı derim.
Ne yapalım? Biz pişiriyoruz, sen yiyorsun.
Bekir Bey, sizi şantiyeden çağırıyorlar efendim, çok mühimmiş.
Neyse bu sefer ucuz kurtuldum. Hadi eyvallah.
Güle güle. Gene bekleriz ha.
Ne yaptınız Yusuf Usta? Böyle hassas bir zamanda iş bırakılır mı? Sen aklı başında adamsın.
Mükafatımız böyle mi olacaktı Bekir Bey?
Yüzümü kara çıkardınız vallahi.
Ameleyi sakinleştireceğin yerde kışkırtmışsın Yusuf Usta.
Ben kimseyi kışkırtmadım. Zaten aylardır para aldığımız yok. Kurda kuşa borcumuz var. Benim bildiğim amelenin alın teri kurumadan hakkı ödenmelidir.
Komünistlerden mi öğrendin bunu?
Tövbe de Bekir.
Tıpkı onlar gibi konuştun da.
Bu söz bizzatihi Hazreti Ali Efendimizin sözüdür.
Hazreti Ali iktisatçı mıydı bilmem. Memlekette iktisadi kriz var Yusuf Usta. Devletten istihkak alamıyoruz. Sen bunu anlamazsan kim anlayacak Yusuf Usta? Fatih'in çatırı yok mu sende? Biraz yardımcı olacaksın.
Yardımcı olmasını olalım da bize bunlara kim yardımcı olacak Allah'ını seversen? Bıçak kemiğe dayandı yahu. Aç ayı oynamaz bire Bekir.
Son sözüm bu bre usta. Peki öyle olsun Yusuf Usta. Günah bizden gitti.
Götürün şunları.
Hadi hadi sallanmayın. Hadi kalkın. Hadi. Hadi. Hadi kalk.